Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız sevgili Kova burcum? İnşallah iyisindir, afiyettesindir, sağlığın yerindedir. Sağlık problemi yaşayan tüm arkadaşlarımıza da Allah'tan tez vakit şifalar diliyorum. Sevgili arkadaşlar, sevgili Kova burcum, sen niyetini tutarken ben de yeni gelen arkadaşlarımıza birkaç bildiride bulunmak istiyorum. Tabii ki size de aynı zamanda. Evet arkadaşlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olup e, ailemize katılırsan e, çok memnun oluruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim şimdiden. Arkadaşlar, videoların devamı için e, ve emeğime e, saygı için e, sizden tek bir istirhamım olacak. Lütfen like'larınızı, yani beğenilerinizi tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. En yeni videolardan da haberdar olmak istiyorsanız yapmanız gereken böyle sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklamanız ve tümünü işaretlemeniz kafidir. Evet sevgili arkadaşlar, bütün yorumlarınızı okuyorum. Ama hepsine cevap veremiyorum ama like'larımı atıyorum ve e, kalpçiğimi gönderiyorum. E, elinize kolunuza sağlık. Bu arada da e, tüm e, abonelerime de kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. E, yorumlarınızda bazen özel e, fal için, e, tarot veya kahve falı için sana nasıl ulaşabiliriz gibi sorularınız oluyor. Videoların alt kısmında açıklamalar var. Orada WhatsApp numaram var. WhatsApp numaradan yazarak ulaşabilirsiniz. Hadi bu kadar yeter. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili Kova burcu, neyse halin çıksın falin diyorum. Niyetini tuttuğunu varsayarak böyle nasıl diyeyim, biraz zaman zaman gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, şöyle evirelim çevirelim, birazcık böyle imkansızı mı istediniz nedir ee, diyeyim. Evet sevgili Kova burcum, şunu söyleyeyim. Ee, hayatla ilgili planlarım ve böyle hedeflerim var. Tabii ki herkesin vardır ama e, bu planların e, böyle uzun vadeli. Yani ama sen böyle kısa süre içerisinde mükemmel sonuçlar almak e, istiyorsun. E tabii ki bu her insanın hayali ama birazcık zaman gereken şeylere de e, yani mucize mi bekliyorsun diyeyim. Anlatabildim mi? Yani olsun da sağlam olsun sevgili arkadaşım. Mucizeler kah olur kah olmaz. E, sonuçta evrene dileğimiz o. Tez zamanda olması. Fakat gerçek dünyada planlar uzun vadeli olmalı ve plan yapan kişiler sabırlı olmalıdır. Sen de sabırlı ol. E, yeter ki olsun ki yolun açık, o şekilde devam ediyor. Yani iş hayatında başarılı e, olmak istiyorsan tüm bunları dikkate almalısın. Yani e, başarı Şöyle bir şey var. Ayağına çelme takan diyeyim hadi. E, bazılar var iş hayatında. Bu bazılar e, sana engel oluyorlar. Ve e, sinirini bozuyorlar, e, moralini bozuyorlar. E, böyle konsantrasyonunu böyle nasıl anlatayım yani down ediyorlar seni, aşağı çekiyorlar. Ama sen bunlara hiç aldırma. Senin yolun gerçekten açık. Hiç umursamazsan inan kendini daha rahat hissedeceksin. Yani e, olaylara negatif açıdan bakmamak için kendine biraz daha fazla güvenmelisin. Anladın mı? Bunları ancak bu şekilde yenebilirsin. Çünkü maddi açıdan yani pere pere pere. Maddi açıdan güzel günler seni bekliyor. Dediğim gibi yapman gereken planlarını böyle sürece yay. Tamam, teker teker yap. Hepsini birden yapmak istersen e, sen yorulacaksın. Yani e, hepsini birbirine karıştırabilirsin. Teker teker yap. Gerektiği zaman gerekli tepkiyi ver. Çünkü e, birazcık böyle e, ne diyeyim hayal dünyanda yaşıyorsun canım benim ya. Bu sana çok zarar veriyor. Tamam istediğin şeyler falan ama e, birazcık sanal hayal dünyasından çıkman gerektiğini söyleyebilirim. Yani gerçeklerle birazcık e, yüzleşmen gerekiyor. Yani kendi yarattığın dünyada sadece sen varsın. Ve bu durum insanlarla olan iletişimini çok fazla etkiliyor. Ya bu kabahat değil. Hayalle yaşamak, insanların hayalini e, gerçekleştirmesini istemek güzel şeyler. Ama dönem o dönem değil. Onu söylemeye çalışıyorum. Seni çok fazla etkiliyor. Ara sıra böyle hayattan kaçmak iyi gibi gelebilir. Fakat daha sonrasında dönüş yapman gerekiyor. Anlatabildim mi? Onun için de bu tür sıkıntıları yaşıyorsun. Sense dönüş yapmayacak kadar yorgun hissediyorsun kendini. O dünya sana birazcık tatlı gelebilir. Süreci uzatmadan kendini biraz zorlayarak hayata giriş yapmalısın. Yani silkelen kendine gel teorisi. Kısa süre içinde de alışacaksın ve geçmişe e, dedim ya yolun çok açık. Geçmişe gülerek bakacaksın. Yani iyi ki demiş dersin Selçuk. Aynen öyle. Yeni girişimlerde bulunmak istediğin bir dönemdesin aynı zamanda bak. Böyle silkelip kendine geldiğin zaman e, yeni dönemini de çok güzel atlatabilirsin. Bu dönemde biraz daha atılgan olduğunu söylemem gerekiyor yani. Atıl, atılgan olman gerekiyor. İçindeki değişim hissini harekete geçirmek için bazı adımlar atman gerekiyor. O güç sende var sevgili kovacığım. Akıl burcusun zaten sen. Biraz e, böyle aklın hepsini bile kullan demiyorum sana. Birazını kullansan bile yeter. Aksi takdirde olumsuz sonuçlarla karşı karşıya ka- e, gelmen büyük ihtimal.
gibi duruyor yani. Doğru zamanda yaptığın adımlar, atılımlar, bunlarla ilgili istediklerini ve düşündüklerini başarabilirsin. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Aşk hayatına bir anda sıçrayacağım. Çünkü birbirine bağlı olarak gözüküyor. Aşk ve iş hayatın içinde tüm bunlar geçerli. Yani böyle sanki e, bekarlar için söylemiyorum, evli, partner olan, nişanlı falan. Sanki böyle e, küssünüz de görüşmüyorsunuz gibi. Yan yanasınız da bakmıyormuşsunuz gibi. Böyle bir soğukluk yaratmayın birbirinize. Yani birbirinizi anlamaya çalışın. Anlatabildim mi? Yani böyle bir, birbirinizi bir dinleyin bakalım. Yani bir sohbet açın. E, sıkıntısını sor. Yani tek kişi olarak bakıldığı için de öyle diyorum. Sen sor sıkıntısını. Bak açılacaktır. Zaten e, karşı tarafında senden istedikleri e, bu. Yani çok çok e, şey yapma. Kendini de sıkma. Karşındakini de sıkma. En azından bir muhabbet aç. E, bir böyle şeyler yap. Halini hatırını sor, sıkıntısını sor. O da açılacak sana, o da seninkini dinleyecek. Böyle küs gibi durmayın. Küs değilsiniz ama küs gibi duruyorsunuz. Dünya ile bağ- bağlantını koparmak neredeyse kararını aldığın dönemdesin. Bu dönemde kendi iç sesini dinliyorsun hep. Ve e, böyle radikal kararlar almak istiyorsun. Ama e, hani böyle e, senin bir duygun var. Kafan o kadar karışık ki kendi içinde yaptığın bu keşif sonucunda daha mutlu olacaksın. Gelecekler hakkında planlar, böyle hayaller kurmak yani seni oldukça mutlu edecek. Sonrasında çevren sendeki değişimin zaten farkına varacak. Yani birazcık unutturmuşsun çevrene karşı kendini. Mutlu olacaksın. Güzel günlerin yaklaştığını ve daha da mutlu olacağını söyleyebilirim. Kendinle hesaplaşırken oldukça hassas olman gerekiyor. Yani kendine yalan söyleme. Kendine asla yalan söyleyemezsin zaten. Bu süreci iyi değerlendirirsen ilerisi için net söyleyebilirim, olumlu olacak senin için. Yani bir böyle e, hani parasal konularda da iyiye gidiyorsun. Böyle bir beklentin var. O beklentin aslında böyle kocaman bir balık gibi böyle ay hanene doluyor zaten. Bu beklentin de gerçekleşecek. Sadece böyle birazcık daha e, çabalama gerektiriyor. Bu pandemi şeyimi, e, tembelliğimi acaba demeden de kendime edemiyorum. Çünkü parasal konularda da aynı aynı şekilde e, yüzün gülecek ve kendinle ile ilgili bir sürü soru soracaksın ve bunların cevabını da alacaksın. Hiçbir şekilde bak gerçekten e, yani yolun öyle açık ki birazcık sanki kendine haksızlık ediyorsun. Kendine çok haksızlık ediyorsun. Bir adam ki gözü üstünde senin. Yani seni izliyor. Ne yapacağını bekliyor. Çıkış yoluna yardımcı olacak sana. Ee, böyle orta yaş üstü. Yardımcı olacak ve e, mutlu da olacaksın. Birazcık hani kendine gel canım benim demekten başka da bir şey diyemiyorum ki. Bence çok güzel bir faldı sevgili Kova burcum. E, lütfen ama lütfen bak, ne olursa olsun işlere moralin bozulabilir, şu olabilir, bu olabilir. İnan ki sadece sen değilsin bu konuda yalnız. Herkes e, bu konuda e, muzdarip olabiliyor. E, herkes dört dörtlük mutlu olamayabiliyor. İster zengin olsun, ister fakir olsun, her ne ise. Onun için sen kendine gel, sen kendi doğru bildiklerinle savaşmaya başla. Oturarak olmuyor maalesef. Seni çok seviyorum. Kendine çok çok iyi bakıyorsun. Sağ alt köşede abone ol butonu var. Yeni gelen arkadaşlar abone olsan çok seviniriz. Ee, sizden biliyorsunuz tek isteğim e, like'larınızı, yani beğenilerinizi tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Bildirim zili butonuna da basarak e, tümünü işaretlerseniz en yeni videolarımla sizlerle birlikte olurum. E, bu e, şey içinde özel tarot veya kahve falı içinde videoların alt kısmında e, açıklamalar var. WhatsApp numaram var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hepiniz böyle en büyük servetimiz ne? Sağlık. Sağlıklı olun, mutlu kalın, hoşça kalın.